Bugün Züber'le beraber harika bir tarif yapacağız. Fit tartalet. Neler kullanacağız? Oldukça basit malzemeler, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yulafımız var, labnemiz var, kakaomuz var, fıstık ezmemiz var, muzumuz ve çileğimiz var. Böyle kabını kakaolu yapıp iç malzemesini labne ve balla yapmayı planlıyorum. Mutlaka deneyin derim. Hani böyle olur ya, arkadaşlarınız gelir bir şeyler ikram etmelik, böyle çay yanında, 5 çayı yanında <laughs> tüketebileceğiniz bir tarif olacak. Bu ikindi için harika bir alternatif diyorum ve yapmaya başlıyorum. 2 tane olgun muz kullanacağım. 2 böyle minik, bayağı gördüğünüz gibi bayağı olgun muzlar kullanacağım. Şeker kullanmayacağım. Zaten bu tadı olgun muzdan alacağız biz. Bunları güzelce bir ezelim önce. Ardından kakao ve yulafla beraber karıştıracağız. Öncelikle bunu eziyoruz. Biliyorsunuz fit tariflerde genelde biz şeker yerine ya böyle hurma dolgusu, ya böyle muzlar, ya böyle işte kuru üzümler, yani kuru meyveler kullanmayı veya böyle aşırı olgun meyveler kullanmayı tercih ediyoruz. Çünkü meyvenin de şekeri var. Rafine şekere gerek yok. Rafine şeker ne yapar? Lifi olmadığı için kan şekerini hızlı yükseltir, hızlı düşürür, sizi çabuk acıktırır. Şeker, şekeri getirir, bunu hep söylüyor. Şeker bir bağımlılıktır. Ne kadar şeker kullanırsanız şeker şekeri getirir. O yüzden olabildiğince çıkarmak en güzeli hayattan. Tabii ki işte minimum miktarda kullanabilirsiniz ama alternatifler varsa alternatif tercihimiz. Şimdi bir su bardağı kadarını ekliyoruz ve kakaoyu da ekliyoruz. Biraz karıştırıp sonra fıstık ezmesini ekleyeceğim. Yani harika bir harç olacak. Çünkü şöyle bir şey vardır. Muz ve fıstık ezmesi zaten gidiyor içine. Yani ne kadar kötü olabilir ki, değil mi? Artı kakao koyuyorum. Harika bir şey. Bu tabanını oluşturacak. Biraz karıştıralım. Şimdi kıvamı vermek için şey koyacağım. Şimdi fıstık ezmesini koyacağım. Bunu ben ara ara söylüyorum, gene söyleyeceğim. Ben fıstığa, fıstık ezmesine bayılırım. Ama alerjim var. Ama bayılırım. 2 kaşık kadar koyacağım. Of, bir fıstık koktu. Abi ben bu kokunun da aşığıyım ya. Yani herhalde fit bir ürün ol deseler fıstık ezmesi olur muydum bilemiyorum. <laughs> Olabilirdim ya, böyle şey bir şey çünkü. Çok kaçırınca fit olmayan bir şey ya. Böyle hani şeyle dikkatle yaklaşılması gereken bir şey bu ürün. Herkes yaklaşamaz. Tamam, şimdi 2 kaşık kadar bunu kullandım. Ve bu şekersiz olması çok güzel bir şey. Dikkat edin, piyasada işte fıstık ezmesi tamam biz sağlıklı diyoruz ama şekerli veya işte fıstık ezme, fıstık kremalı falan gibi birçok ürün var. Ama sadece Züber değil, diğer markaların da uygun fiyatlı, şekersiz fıstık ezmeleri var. Besin etiketi okuyun, arkasını okuyun, ne kadar şeker içeriyor ona göre alın. Tercihimiz böyle minimumda içermesi tabii ki. Şöyle bir karıştıralım.
Of of of. Bir güzel koktu, bir güzel koktu. Gördüğünüz gibi zaten kıvamını aldım. Ay çok güzel. Tadayım mı? Ama fıstık ezmesi harika bir şey ya. <laughs> Gerçekten çok güzel bir şey muzla birleşince. Beni çok üzüyor bu. İçine de böyle labneli bir karışım koyacağız. Çok güzel bir kontrast renk olacak. Çok şık olacak sunumu. Eğer ben becerebilirsem tabii ki. Şimdi sıra geldi. Şekil vereceğiz ve fırına atacağız. Bu arada hani şu fırın kapları var ya, böyle muffin kapları. Onlardan bulamadım. Çünkü ben normalde çok evde yaptığım bir şey değil açıkçası. O yüzden bunlardan buldum bir parti dükkanında. Marketlerde de bulamadım ilginç bir şekilde. O yüzden hepimizin doğum günü kutlu olsun. <laughs> Öyle oldu yani. Ortalama bu karışımdan 6-8 tane çıkmasını hedefliyorum. Bakalım ne kadar çıkacak. Şekil verip şöyle şu kadarlık bir şey yeterli olacak herhalde. Ceviz büyüklüğü derler ya. Öyle bir şeyler. Kıvam güzel. Buna şey vereceğiz. Şekil vereceğiz inşallah. Burada amacımız, fırına atmaktaki amacımız şeklini muhafaza etmesi. O yüzden ne kadar düzgün şekilde koyarsam o kadar iyi. Normal şartlarda nasıl yapıyorlar bunu? Biliyorsunuz un, şeker, tereyağı falan koyuyorlar. Biz aslında ne yaptık? Un yerine yulaf kullandık. Lif içeriği daha yüksek. Şeker yerine muz kullandık. Basit şeker yok. Potasyum var. Şey yerine de tereyağı yerine de fıstık ezmesi kullandık. Sağlıklı tarifler dediğimiz şey aslında bu. Gayet de mesela yenilebilir ama içeriği temizliyoruz. Ve gördüğünüz gibi 7 tane kadar çıkıyor böyle. Bunu 2 kat malzemeyle 14, 3 kat malzemeyle 21 tane çıkartabilirsiniz. <laughs> Şimdi 180 derecede fırınımıza atıyoruz. Bu arada bu karışım bu haliyle bile yenir ama bizim amacımız biraz daha kıtırlaştırmak ya. O yüzden atıyorum. Bir 15-20, 10 ile 20 dakika arasında diyeyim. Fırından fırına değişir. Pişiyor ve iç harcını yapacağız şimdi biz. Attık gitti. Hadi bakalım. Şimdi iç harcında sıra. Hemen labne, bal ve bir sürpriz. Ne bu sürpriz? Çilek. Çileği de bir rondodan geçireceğim. Yarısını da böyle çilekli labneli falan farklı bir karışım yapacağım. Güzel olacak. Ortalama 3-4 yemek kaşığı kadar bir labne olacak. Her bir harca ortalama bir tatlı kaşığı gelecek. Bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı, bir yemek kaşığıdır. 7 tane var. Hemen hesap. 3,5 yemek kaşığı falan gibi bir şey olacak sanıyorum. Umarım doğru hesaplamışımdır. <laughs> Şöyle biraz dolu dolu koydum. 150 gram falan koydum aslında. 2 yemek kaşığı kadar da bir bal kullanacağım.
Böyle labne ile balın karışımını çok seviyorum. Biraz daha koyacağım tabii. Renk bile çok güzel olmuyor mu ya? Labne ve bal harika bir şey. Bir ara şey yapmıştım. Tiramisu tadında yulaf lapası yapmıştım. Onda da böyle labne bal vardı. İnanılmaz güzel olan bir şey. Bunu şöyle karıştıracağım şimdi. Şöyle bir güzel karıştıralım. Ya renge bak, renge bak ya. Ha, bu renk diyor ki gel beni ye. Biz de yiyeceğiz zaten. <laughs> Harika bir şey ya. Ya mesela böyle şeyler varken neden tutup da gidip böyle dışarıdan bir şey alasın ki yani? Böyle içine ne koyuyorlar belli değil var ya. <laughs> Gerçekten öyle yani. Baksana şuna ya. Şimdi kahverengi bir şey olacak. Üstüne bunu koyacağız. Harika bir harç. Şöyle <laughs> ben burada kendi kendime kopuyorum. Tamam. Bu böyle, tamam mı? Şöyle bir koyalım köşeye. Bunu da yalayalım. Boşa gitmesin. Böyle bir çok değil. 5-6 tane falan çileğim. Şöyle bir yarısını, bir avuç kadarını. Yani ne demek bu? Yarım porsiyon meyve demek. Bir avuç kadarını blenderdan geçeceğim. Maksat böyle renk olsun, farklılık olsun yani hani. Yapmayabilirsiniz ama yani böyle süslü püslü tatlış bir ikram olur. Çok da zaman almıyor, fırındayken gördüğünüz gibi yaptığımız bir şey. Ve fit bir tarif. Fit tarifler de güzeldir, renklidir, tatlıdır. Gıda boyasına gerek yok diyormuşum. <laughs> Tabii bazı sağlıklı gıda boyaları da var şimdi, çok şey yapmayalım da. Yarısını falan da bununla karıştıralım. Güzel olsun. Çilek de tam mevsimi, tam böyle yazlık, ferah ferah bir tarif gerçekten. Bunu böyle farklı harçlar da yapabilirsiniz. Şimdi mesela düşündüm. Böyle limon kabuğu falan da çok güzel olabilirmiş buna. Böyle ferah ferah yapılabilirmiş. Ay ama çilek de çok güzel koktu. Mevsim meyvesi ya. Her şeyi mevsiminde yemek güzel. Mevsim gelen şeyi kaçırmamak lazım. Bir kısmını şöyle koyacağım. Bir kısmı böyle, bir kısmı böyle. Güzel karıştıracağım şimdi bunu. Bu kadar ya. Gördüğünüz gibi. Ve hala harcımız hazırlanıyor mesela. Bitti gitti. Bu kadar. Yarısı böyle, yarısı da böyle. İçine konulmayı, sonra minik minik süslenmeyi bekliyor. Ve bunlar tamam. Şimdi fırına geliyoruz. Tink tink etti. Dediğim gibi bir 15-20 dakika kadar pişme süresi var. Bu tarz içi birazcık şimdilik yumuşak. Bu kuruduğu an çıtır çıtır bir lezzet sizi bekliyor. En keyifli kısım. İçini süsleyeceğiz. Bir yandan çok güzel bir fıstık ezmesi kokuyor. Şöyle yapalım hemen. Altına koyacaklarımız. Üstüne şöyle süsleriz. Ha, bir de çikolatamız vardı. Çikolatayı süsleyelim, tamam mı? <laughs> Böyle şeyleri süslemek terapi gibi geliyor bana. Yarısını çilekli yaparız. Yarısını labne. Ay, şimdi bu çok güzel olacak. Bak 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 bak. Üf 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 üf. Birazcık şundan. Birazcık bundan. Birazcık da çikolata koyacağım.
<laughs> İşte yani bunu yaparken nasıl mutsuz olabilirsin ki? <laughs> Hadi bir tane çilekli yapalım. Şöyle. Of. Ben sadece muz koyacağım. Güzel gözüksün. Olay bu yani. Gerisi sizin tamamen süsleme tarzınıza, zevkinize, isteğinize bağlı. Bunu full çikolatalı yapacağım böyle. Hey. Bu da çikolata severlere. Tartalet öyle bir şey bir de. Hani böyle farklı farklı yapabiliyorsun ya, keyifli oluyor. <laughs> Hepsine çikolata ekleyesim geldi. Birazcık soğuduktan sonra da şu kılıflarından çıkarıp harika görüntünüze kavuşabilirsiniz. Tadalım mı? Hadi tadalım. Ben bunu alacağım. Gerçekten inanılmaz bir tat. Şuradaki fıstık ezmesi tadı. Üzerine labne ve bal ve muz. Harika bir tat. Mutlaka deneyin derim. Gördüğünüz gibi çok aşırı pratik bir tarif. Ve enerjisi de gayet sağlıklı bir enerji. Demin dedim muadilini anlattım. Afiyet olsun deneyen herkese şimdiden. Eğer denerseniz yoruma bekliyorum sizi. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.